Hop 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 küçük hanım, o içtiğin gazoz değil. Havada iyice buz kesti, ne yapsak, aşağıya mı insek? Hı? O zaman ben bir çiçek alayım, eli boş gidilmez.
Çok gülecektik. Yıllarca anlatıp gülecektik. Arzu kızacaktı belki başta ama o da gülecekti. Şişme kadın aldım oğlum. Satıcı anlatıyor. Şöyle, böyle diye. Sevgilimi alacağımı duyduğumda surat ifadesini görmen gerekiyordu. Bana güvenmen için yaptım diyecektim. Sadece bana güvenmesini istedim. Son zamanlarda beynimi yiyordu. Ben de arızaya bağladım. Ne yapacağımı şaşırmış durumdaydım.
Tamam, eskiden arızaydın ama çok değiştin. Ya bu hamilelik olayı şaka maka seni çok değiştirdi. Ben bile bunu beklemiyordum.
Ben güvenilmez biriyim abi. Bırak baba olmayı. Sevgili bile olmaz benden.
Ben böyle olsun istemedim.
Sadece öyle bakıyor işte.
Beni sordu mu?
İçki mi içtin sen? Kızın karşısında böyle mi çıkacaksın?
Su çok kötü zaten, üstüne gitme.
Bekle. Bekle geldiğini söyleyeyim.
Bana kızgın mı? Bir şey söyledi mi?
İçeri giremezsin.
Onu görmem gerek.
Kızıma verdiğin zarar yetmedi mi senin? Git buradan. Rahat bırak bizi.
Kazaydı, siz de biliyorsunuz. Ben böyle bir şey olmasını ister miyim? Akşamdan beri geberiyorum zaten. Onu görmem gerek.
Bakalım ben buna izin verecek miyim? Bakalım Arzu seni görmek isteyecek mi?
İstemiyor mu gerçekten?
Tamam bırak konuşsun.
Arzu? Canım.
Özür dilerim. Bundan sonra her şey senin istediğin gibi olacak. Beni affet.
Ne geceydi be. Bir an hiç bitmeyecek sandım.
Of, bütün gece kendimi sıkmaktan çenem ağrıdı. Biricik'in yanında da kendimi bırakmak istemedim.
2010 çok olaylı bitiyor.
Sadece dün gece bile yeter. Sürpriz nikah, sürpriz parti. Gerçi Arzu'nun başına gelenlerden sonra bir önemi kalmadı.
Tamam güzelim, hepsi geçecek. Hepsi geçecek. Bu babanın evlilik işi de gerçekten çok güzel olacak, göreceksin. Tabii sen her ne kadar nikahtan kaçmaya çalışsan da.
Yo. Ne kaçması?
Son dakikaya kadar ortalarda yoktun. Ben o kadar bakındım ama seni göremedim.
Yo, oradaydım. Yani nerede olacağım ki?
Çıkış işlemlerini hallettim. Bütün her şey tamam. Kızım, nasılsın?
Ne zaman çıkıyoruz?
Doktor kendini iyi hissediyorsa ne zaman isterse gidebilir dedi.
Gidelim.
Dur hiç üstünü değiştirme, bunu al yani sıcak tutsa yeter seni.
Yürüyebilecek misin? Tekerlekli sandalye getireyim mi?
Gerek yok.
Bir ilaç falan verdiler mi? Özel bir şey gerekiyor mu?
Ben her şeyi hallettim.
Arzu'ya ben bakmak istiyorum. Elimden ne gelirse yapabilirim.
Nasıl bakacağım belli. Kızımı bir daha sana emanet edecek değilim.
Bana katil muamelesi yapmayın. Tabii ki bakabilirim.
Sen ne istiyorsun?
Bu eve bir daha gitmek istemiyorum. Hadi gidelim anne.